Fırat Kalkanı Operasyonu çerçevesinde 8 Şubat 2017 günü Suriye'nin Elbab kentinde DAEŞ saldırısı sonucu 3 aylık evli uzman çavuş Gökhan Kılıç şehit oldu. Adana Yüreğir'de Sarıçam Mahallesi'nde 2424 nolu sokakta yaşayan ailesine görevli askerler tarafından şehadet haberi verilmişti. Bu sırada kapıya çıkan baba Mehmet Kılıç'ın oğlunun şehit haberini aldığı sıradaki bakışı akıllara kazındı. Her görenin yüreğini dağlayan bu bakışın sahibi oğlunun üzüntüsüne yeni şehit haberleri de eklenince dün akşam rahatsızlanarak kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Şehit babası Kılıç'ın hastaneden alınan cenazesi Buruk Mezarlığı'na götürüldü. Baba Kılıç, kılınan cenaze namazının ardından çocuklarının ve akrabalarının gözyaşları arasında toprağa verildi.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.